YouTube kanalımızdasınız. Karşınızda Hilal Hocanız. Elimizde YouTube videolarımızın kamp kitabı olan doksan derste kelime, okuma ve gramer kitabı ile birlikte hepinize merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Yeni bir dersle karşınızdayız arkadaşlar. Bomba gibi devam ettiğimizi düşünüyorum. Aşağı yorumlar bekliyorum. Nasıl gidiyor? Kelime, okuma, gramerde ilerleme kaydediyor muyuz? Hangi sınava hazırlanıyoruz? Hangi şehirdeyiz? Bakalım biz bugün hangi derste ve hangi şehirdeyiz? Biz bugün kırk beşinci dersteyiz. Dolayısıyla kırk beş numaralı plakasıyla Şehzadeler Şehri diye geçen, üzümün başkenti olan Manisa'dayız. Manisa'ya bizden kocaman sevgiler. Ayrıca bizim eğitim danışmanımız Neşe Hanım da Manisalıdır. Kendisine de bütün katkısı için, bu süreçte gösterdiği emek ve çaba için sonsuz teşekkür ediyorum. Hadi bakalım Manisalılar, aşağı yorum bekliyorum sizden. kırk beşinci ders demek yolu yarıladık demek arkadaşlar. Biliyorsunuz ki hedef doksan dersti. Tik atıyoruz biz, siz de atıyorsunuz. Bizimle paylaşıyorsunuz o görüntüleri. Kitabınızın üzerinde bitirdikçe böyle renkli highlighterlarla, fosforlu kalemlerle bitirdiğiniz dersleri renklendirin lütfen. Bize de onları atın. Biz de mutlu olalım. Şu garibanlar da bir sevinsin. doksan derste kelime, okuma, gramer kitabımızın linki aşağıda açıklamalarda. kırk beşinci ders ve yeni bir gramer testiyle karşınızdayım. Bugün adjective ve adverb'lerle, yani sıfat ve zarflarla ilgili test çözüyoruz. Biliyorsunuz ki bu konunun birinci testleri de var. Yani birinci test bütün gramer için yapıldı. iki, üç şeklinde devam ediyoruz. O yüzden ben hangi gramer konusuyla ilgili test çözüyorsam lütfen siz onun serisinin ikinci ve üç, birinci videolarına ya da diğerlerine bakın. Hangisini izlemediyseniz onlara da bakın. Toplam üç testi tamamlamış olmanızı bekliyorum her bir gramer konusundan. Ben hazırım. Grameri çok seviyorum. Hadi başlayalım. Birinci soruyla testi başlatıyorum. Şimdi soruda Latince kelimeler var. Bunlar zor ve insanı rahatsız hissediyor. Okuması zor, ne dediğini anlamak zor. Oraya çok takılmayın. Bunlar bir solid word'tür. Aynen bırakabilirsin. Sen konuya odaklan. Biz sıfat ve zarf çalışıyoruz. Doğru mu? Boşluk nerede? Boşluğun arkasında ve önünde ne var gibi sorular soruyorum. Boşluk cümlenin başında. E o zaman boşluktan sonra ne var diye bakmam lazım. Levels of white blood cells dedi. Levels ne demek? Seviyeler. O zaman burada bir çoğul isim var. Boşluktan sonra bir isim varsa boşluğa ne getirmem gerekir? İsmi hangisi niteler? Sıfat mı, zarf mı? Güzel kız. Nasıl? Güzel. O zaman ismi ne yaptı? Güzel sıfatı niteledi. İsmin önüne, yani bu boşluğa ne gelmesi gerekiyor? Adjective gelmesi gerekiyor. Yani artık ben bir sıfat sorusu çözüyorum. Seviyeler kelimesini niteliyorum, tamam mı? Ee, şıklarda da high, yüksek anlamındaki kelime var. Zarf istemiyorum. L Y'li kelimeler sıfatı genelde zarf yapar, onu da biliyorsunuz. High, highly olursa zarftır. Dolayısıyla Adana'yı eliyorum. Ceyhan'ı eliyorum. Edirne'yi eliyorum. Çünkü bunların hepsi birer adverb'tür arkadaşlar. Bursa ile Denizli'ye kalmanızı bekliyorum.
Denizli de as high diyor ya, kadar yüksek demektir. As as ya da so as olması gerekiyor. Yani as high as demeliydin. X is as high as Y dediğinde de X Y kadar yüksektir demiş oluyorsun. İki şey olması gerekiyor ve ne yapıyor? Kıyaslama yapıyor. Ama burada öyle bir durum da olmadığı için, gramer olarak da orada soruda as olmadığı için kalıp yarım kalmış oluyor ve bu da bir gramer hatası oluyor. Dolayısıyla ben artık ne yapıyorum? Bursa'ya, yani doğru cevaba girişimi yapıyorum. Böylece bir sıfat tamlaması elde ediyorum. Higher levels of white blood cells ne demek? Ee, Al yuvar ve akyuvar var ya, burada onu anlatıyor işte. Ee, akyuvarların hücrelerinin daha yüksek olan seviyeleri, limfositler ve baso, basofiller are all significantly correlated with. Hepsi önemli derecede ilişkilidir. Yani birincisi daha yüksek oranlarda akyuvar hücreleri, limfositler, basofiller, bütün bunlar ilişkilidir. Daha düşük olan habitual intake of vegetables, daha düşük alışkanlık haline gelmiş olan sebze alımıyla ilişkilidir diyor. Ve sebze alımı açıklar neyi? üç nokta elli dokuz ila altı nokta elli sekiz yüzdelik oranı veriyor. Variation, çeşitliliği, white blood cells'teki yani kan hücrelerindeki çeşitliliği anlatır diyor. E zaten soru kökünde de sağlıkla ilgili bir şey okuduğumuz için sağlıkçılar bunun ne demek istediğini daha iyi anlayacaklardır diye düşünüyorum. Higher levels of blah blah, lower habitual intake of blah blah şeklinde bir korelasyondan bahsediyoruz orada bakın. Orantıdan bahsediyoruz aslında. Hem gramer olarak, mantık olarak, anlam olarak eledikten sonra kalanların içinde en mantıklısı doğru cevap B şıkkıydı. İkinci sorudayım. Seçeneklerde at least, as little as, more than, much more ve the most gibi komparatifler, süperlatifler, sıfat ve zarf çekimlemeleri var. Boşluktan sonra da bence çok önemli olan bir ipucu half of blah blah var. Yani bir şeylerin ya da birilerin, bir, bir grup insanın yarısı diyorsun ya, ya e, yarısı kadar dersin ya da yarısından fazla dersin. Dolayısıyla burada more than kulağına da daha doğru geliyor olmalı, oturuyor olmalı aslında, değil mi? Kimin yarısıymış bir anlayalım hadi gel. Diş temizliği, diş terapistleri ve diş sağlığı, ağız sağlığı uzmanlarının yarısından fazlası rapor etti. Neyi? That they were not working in a June twenty twenty survey. iki bin yirmi yılında yapılan, Haziran ayında yapılan ankette çalışmadıklarını ve bu anket hangi anketmiş? Conducted by, yapılmış olan Uluslararası Diş Federasyonu, Diş Temizliği ve Sağlığı Federasyonu tarafından yapılan ankette çalışmamış olduklarını diş uzmanlarının yarısından fazlası rapor etti, ifade etti diye düşünebiliriz. Dolayısıyla direkt olarak kulak ve anlam bakımından şıklardaki en mantıklı seçenek Ceyhan'dı. Doğru cevap C olarak tespit ettik zaten. Peki A'da ne diyor? En azından diyor. At least demek en azından demektir. O bir cümle zarfı olarak en başta ya da en sonda gelir. Anlam katar, daha da ruh katar cümleye ama burada e, Mantıksız oluyor, anlamsız oluyor. Doğru, doğru cevap gibi anlamca gelse de size, hani bize rakam veriyorsa o rakamı pekiştiriyor olmamız gerektiği için A'yı eliyorum. As little as dersen de little sayılamayanlar da gelir. Dolayısıyla uncountable bir şeylerin miktarını verirken, yani sayılamayan isimlerle kullanırız. Eliyorum. Much more than deseydi Denizli'yi de düşünebilirdik. O zaman da ne demiş olurduk? İnsanların yarısından fazlası, çok daha fazlası demiş olurduk. Ama şu an yapı olarak gramer hatası oluyor. Yapı eksik kaldığı için. The most da en çok demektir arkadaşlar. O da bu şekilde kullanılmıyor zaten. Doğru cevabımız ikinci soruda Ceyhan'dı. Yine çok güzel bir soruyla karşınızdayım. Üçüncü soruya geldik artık. Tekrar etmek istiyorum. Gramer testlerinin birinci ve üçüncüleri de izlensin. Kartlara tıklayın. Ekranın köşelerinde i info kartlara bastığınızda sizi diğer videolara da, bu serinin, bu gramer konusunun diğer videolarına da gönderecek. Oralardan tıklayıp linklerden ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Üçüncü soruda animals that are kept by humans diyor. Cümlenin öznesi bu arkadaşlar. Hayvanlar. Hangi hayvanlar? İnsanlar tarafından tutulan, yani yetiştirilen, beslenen, bakılan hayvanlar benefit from, fayda sağlamaktadırlar. Neden fayda sağlıyorlar? E nokta nokta diet, nasıl bir beslenme şekli, nasıl bir beslenme tarzı? Buradaki e, diet bizim rejim, diyet anlamında değildi, hatırla. Şimdi o zaman bu beslenme şekli demekse bu bir isimdir. Dolayısıyla ben bu burada sıfat arıyorum. Healthy kelimesi de şıklarda olduğu için daha sağlıklı bir beslenme şeklinden fayda sağlıyorlar insanların bakımında olan hayvanlar. Ama requirements of such diets, bu tarz beslenme şekillerinin gereksinimleri may be a bit different, azıcık daha farklı olabilir. Neden? From the ideal human diet, ideal bir insan beslenmesinden azıcık daha farklı olabilir diyor. Yani hayvana verilen besinlerin, e, mamaların, gıdaların kendi içinde bir farklılığı vardır diyor. Dolayısıyla ben daha sağlıklı anlamına gelen bir şey arıyorum. As healthy as dersen X is as healthy as Y. Hatırla, hep söylüyorum bunu. As as ve so as de X ve Y olmalı. İki şeyi kıyaslıyorum. Kadar aynı, kadar sağlıklı anlamı vermiş oluyorum. Ama şu anda burada bir şeyi diğer şeyle kıyaslamıyor ya da dolaylı olarak sana bunu söylemeye çalışıyor ama sen orada as a as healthy as diet diyemezsin. Gramer hatası oluyor. Healthily dersen sağlıklı bir şekilde anlamına gelen bir adverb elde ediyorsun. So healthy that dediğinde o kadar sağlıklı ki diyorsun ama ortaya yine adverb attın. Ama ben ne istiyorum? Sıfat istiyorum. Ayrıca that'in arkasının tam cümle, full sentence olması gerekir ama bak burada sadece bir isim var. Virgülden sonra bir başka cümle attı. Gramer olarak uygun değildi. Edirne'yi de eliyorum.
Ve geldim Ceyhan'la Denizli'ye. More healthy mi yoksa most healthy mi? A most healthy de diyemezsin. Süperlatiflerde biliyorsun ki the most, the artikeline ihtiyacımız var. Dolayısıyla hem anlam hem de gramer olarak bu soruda zaten doğru cevabımız Ceyhan çıkacaktı. Hadi şöyle bir oturtalım. Animals that are kept by humans benefit from a more healthy diet. Daha sağlıklı bir beslenme şeklinden fayda sağlıyorlar ama ideal insan beslenmesinden azıcık daha farklı olabilir bu tarz beslenmeler diyoruz. Üçüncü soruda doğru cevabımız C şıkkıydı. Nispeten kısa bir soru değil mi? Dördüncü soru. With resistance to antibiotics becoming more common diyor. Tamam. Daha yaygın hale gelen antibiyotiklere karşı direnciyle birlikte there is vardır, e nokta nokta vardır. İhtiyaç diyor. Nasıl bir ihtiyaç var? Bir düşün bakalım. For alternative treatments. Alternatif tedaviler için nokta nokta bir ihtiyaç vardır diyeceğiz. Madem artık antibiyotiklere e, rezistans daha yaygın hale geliyor, o zaman daha büyük bir ihtiyaç olması gerekmiyor mu? More kelimesinden dolayı need'in önüne de bir tane sıfat atalım ve daha anlamını versin. İki taraf birbirine tetiklemiş olsun. Greater kelimesi Bursa'da zaten göz kırptı bakın. Tekrar birazdan onu yerleştireceğim ama diğer şıklara da bakmak istiyorum. Diyor ki greatest. A greatest demiyorduk ki bir önceki soruda da söylemiştim. Süperlatiflerde the gelmesi gerekir önüne diye. O yüzden bunu attım. Ayrıca üç şeyi kıyaslıyor olman lazım. Ama burada antibiyotiklerin rezistansı ile birlikte ve bunun daha yaygın hale gelmesiyle birlikte alternatif tedavilere olan ihtiyaç daha da artmaktadır ya da daha büyük bir ihtiyaç olmaktadır diyeceksin. Greatly bir zarftır. Eliyorsun L Y'li kelimeleri. Too greatly to verb sıfır diye devam eder gramer yapısı olarak. Ama zaten greatly zarf olduğu için ben elemiştim, hatırla. Greatly enough dersen de yeteri kadar anlamı vermiş oluyorsun. Genelde bu kalıbın devamına da to verb sıfır yani infinitive yakışıyor arkadaşlar. Doğru cevap şıkları da eledikten sonra gönül rahatlığıyla B diyebiliriz. Geldik beşinci soruya. Although'yu çok seviyoruz biliyorsunuz ki zıtlık ilişkisi veriyor ve bir bağlaçla başladı. Bağlaç artı yan cümle virgül ana cümle diye devam ediyoruz. Şimdi burada şeyi bilmek çok önemli arkadaşlar. Onların riskleri daha yüksektir gibi bir şey elde edeceğim. Are fiili be olmak fiilidir ve normal şartlarda fiilleri zarflar niteliği olmasına rağmen isimleri de sıfatlar niteliği olmasına rağmen be fiili bir istisnadır. Be artı adjective olarak kullanımı mevcuttur. E zaten I'm okay, I'm fine, I'm sick, I'm ill gibi şeyler söylüyoruz ya. She's happy ya da ne oldu? Am is are'dan sonra sen sıfat kullanabiliyorsun. İşte burada be fiili var ama artı adjective alıyor.
Ve böylece olmak fiilinin istisnai durumunu bileni ödüllendiriyor soru. Be fiilinden sonra sıfat aramam gerektiği için seçeneklerdeki L Y'li kelimeleri, yani tüm zarfları gönderiyorum ve Edirne'ye kalıyorum. Although their risks are higher than those with low genetic risk. Daha düşük genetik riskleri olan kişilerden daha yüksek oranda riske sahip olmalarına rağmen those who intend to have difficulty in going to sleep, uyumaya gitmekte zorluk yaşamaya eğilimli olan insanlar, yani uyku sorunu yaşayan insanlar, may reduce, azaltabilirler neyi? Risklerini yüzde on sekiz oranında uyku örüntülerini değiştirerek bunu becerebilirler diyor. Yani sen daha düşük olan genetik risk taşıyan insanlardan çok daha büyük risk taşıyor olmana rağmen yine de uyku örüntünü, düzenini değiştirirsen bu riski yüzde on sekiz oranında azaltabilirsin demek istiyor. İşte o yüzden higher than doğru cevaptı. Peki burada kıyaslanıyor mu? Evet, kıyaslanıyor. Uyumakta güçlük çeken insanlar X gibi düşün. Tamam mı? Low genetic risk taşıyan insanlar da Y gibi düşün. Yani buradaki those aslında those people'a refer ediyor. Dolayısıyla iki şeyin kıyaslaması yapıldığı an, soruda bunu anladığın an ya as as, so as kadar yapısına gidersin ya da ırden yani comparative yapısına gidersin. E, o da daha anlamı vermiş olur. İşte bizim de şıklarımızda zaten A, C ve D bunu sağlamıyordu. E, Bursa çeldirici ama orada da L'ye diyor, as high as dese belki düşünebilirdik ama bu gramer hatası sağlıyor. O yüzden olmuyor arkadaşlar. Söylediğim tüm sebeplerden dolayı bir tek istisna kuralı bildiğin anda şıkların tamamı patırkütür dökülüyor, eleniyor ve cevap E çıkıyor. Altıncı sorunun seçeneklerinde de common, yaygın sıfatının çekimlemeleri var. Commonly olmuş sana yaygın bir şekilde. The most commonly yine en yaygın şekilde zarf, bakın bunlar. Common enough yeteri kadar yaygın. Bu da bir adjective. The most common en yaygın demek ve süperlatif. Too commonly dersen bir adverb olur ve to verb sıfır yani infinitive alması gerekir arkasından diye ön bilgilerimi ben buraya bıraktım. Şimdi yukarı soruya çıktım. Well over two hundred virus strains dedi. iki yüz virüs çeşitliliğinden çok daha fazlası, virüs türü de diyebiliriz burada, çok daha fazlası e, grip salgınına yol açmakla ilişkilendirilmektedir ve bunların içinde de rhinovirus, hani o iki yüz virüs çeşidi vardı ya, bunların içinde de rhinovirus being the most common, en yaygın olanı rhinovirüsü olmakla birlikte e, gribe yol, yol açmasıyla ilişiği tespit edilen iki yüz aşkın virüs çeşidi vardır gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi o zaman ne yaptık? Be fiilinden dolayı yine buraya bir adjective atmam gerekti. Be fiili durum fiiliydi. Tüm sıfatla, e, tüm fiiller arkasından zarf alırken Be durum fiili sıfatla devam eden istisnai bir durum yaratıyordu, hatırla. Bunu daha önceki sorularda söylemiştim. Dolayısıyla L, Y, L yaptığımız A ve B şıkkını ve hatta E şıkkını, zarfların tamamını eliyoruz. Ceyhan'la Denizli'ye kalıyoruz. Common enough dersen de yeteri kadar yaygın demiş oluyorsun. Ne yapmak için yeteri kadar yaygın? Anlamsız oluyor. Doğru cevabımız tabii ki with rhinoviruses being the most common. İster en başa alırsın, ister en sona atarsın. Ekstra bilgi verirsin. iki yüz virüs çeşidinin içinde en yaygın olanının rhinovirüs olduğunu da anlatmış, anlatmış olursun. Reading sorularında da buradan çok iyi bir comprehension sorusu, okuduğunu anlama sorusu da gelebilir arkadaşlar. Altıncı sorunun cevabı D şıkkıydı. Yedinci soruya kadar geldik. Soruya geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Konu anlatımlarına ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Bu sorular seviyenizin biraz üstünde olabilir. Dolayısıyla K dört English'in ileri gramer konu anlatım ve videolu kitabını size önerebilirim. Aşağıda açıklamalarda ileri gramer kitabımızı bulabilirsiniz. Hem kendi sitemizde var hem de Trendyol gibi pazar yerlerinde ileri gramer kitabımız mevcut. Ben daha fazlasını istiyorum. Tam müfredatı, sınava hazırlık programını istiyorum. Hatta Y D T tayfadanım, bir yıl boyunca sınava hazırlanmak istiyorum diyorsanız içinde okuması, kelimesi, grameri, soru tipleri ve denemesi olan en kapsamlı eğitim paketlerimizden biridir. Y D T paketi. Y D T, Y D S, YÖKDİL'de eğitim paketlerimizle, temel ve ileri seviye derslerimizle, offline kayıtlı video derslerimizle sizi destekliyoruz arkadaşlar. Onu da incelemenizi tavsiye ediyorum. Aşağıda açıklamalarda ve kartlarda zaten bütün ürünlerimiz ve eğitim paketlerimizin içeriği mevcut. Sitemize gidip ziyaret edebilirsiniz. Eğer bir sorunuz olursa da bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin lütfen. Şimdi soruya baktım. Ben burada iki tane şeyin kıyaslandığını görüyorum. Senin de görmeni istiyorum. Burada bir tane liver var, tamam mı? Ve bu liver'ın önünde de cirrhotic var. Yani siroz hastalığına yakalanmış olan bir ciğerle a healthy one, sağlıklı olanı ne yapıyoruz? Kıyaslıyoruz tabii ki arkadaşlar. İşte burada because a cirrhotic liver is generally blah blah a healthy one dedi ya. E, oraya bir şey atmam lazım. Çok eksik hissettim bak onu. İki şey kıyaslanıyor mu burada? Evet. İki şey kıyaslama şeklinde karşına geliyorsa senin e, sorunda, context'inde ne geliyordu aklımıza hatırla. Ya as as gelecekti. So as de olabilir bu arada. As yerine ilk taraftaki ya da er than gelecekti. Yani comparative yapılara ihtiyacım var demekti bu, değil mi? Er than ya da more than de olabilir. Sıfat uzunsa eğer er than olmuyor. More beautiful than gibi düşün. Demek ki benim comparative yapılar dediğimde aklıma bunlar geliyormuş. Senin de bunlar gelsin. Peki ben bunlara ne zaman ihtiyaç duyuyormuşum? İki şeyin kıyaslandığını anladığımda sağlıklı bir ciğerle siroza yakalanmış olan ciğer arasındaki farkı anlatıyor. Because a cirrhotic liver is generally the, the than a healthy one demen lazım. Than diyen de zaten Edirne'de stiffer than a healthy one doğru cevap olacaktı. Şıklarda so that S V O alır elersin. Rather stiff demezsin ki stiffer olmalı. Rather oldukça epeyce demektir. Artı comparative yapı alması gerekir.
Too stiff to verb sıfır, stiff enough to verb sıfır. Yani bunlar da infinitive ile devam etmesi gereken şeyler olduğu için koy bakalım yerine. Because a cirrhotic liver is generally stiffer than a healthy one, imagining the liver stiffness can give diagnostic information about the location and severity of cirrhosis dedi. Sirozun ciddiyeti ve tam olarak nerede olduğu ile ilgili teşhis etmeyi sağlayan bilgileri verdiği varsayılır diyor. Doğru cevabımız stiffer than, yani E şıkkı olacaktı. Sekizinci soruya geldik ve ben bir takım işaretlemeler ve yazılar yazdım buraya. The authors of the study cümlenin öznesiydi arkadaşlar. Araştırmanın yazarları ileri sürmektedir ki diyor ve bu that'le noun clause'a giriyor ve suggest fiilinin nesnesini elde etmiş oluyor. N C O yazmamın sebebi o. Sonra boşluğun devamındaki de control measures. Neydi control measures dediğimizde? Kontrol tedbirleri ve önlemleri anlamını vermiş oluyorsun. Yani senin son kelimen isim. Boşluk sıfat. O zaman şıklarda zarf varsa ne yapalım? Eleyelim. Şıklara indim. Bursa'da strictly sert katı bir şekilde gitti. Strictly enough Ceyhan gitti. Yani Bursa ve Ceyhan'ı zarf olduğu için kelime oradaki strictly kelimesi eledim. Too strict to verb sıfırla devam eder. Şunu yapmak için aşırı derecede sert, yapamayacağımız kadar sert demektir. Negatif anlam verir. Onu da eliyorum. As, as as kalıbı ve so as kalıbı yakındır demiştim, hatırla. Kadar sert demiş oluyorsun ama burada da bir şeyle bir şeyi kıyaslıyor olman lazım. Yani şu ülkede alınan tedbirler, önlemler şu ülkede alınan kadar serttir ya da kadar sert değildir dersen ancak öyle bir şey olur ama burada bir X ve Y'nin kıyaslaması yok. Ama daha çok anlamca, anlamsal bir dahaya ihtiyacımız var. Çünkü ne dedi? Araştırmanın yazarları daha sert kontrol tedbirlerinin might be needed, ihtiyaç duyulabileceğini öne sürdüler. During winter, kış ayları boyunca ne yapmak için? Grip salgını, patlak verme olayları riskini azaltmak için diyorsun. E o zaman sen riski azaltacaksan daha kontrol, daha çok tedbir, kontrol, e, önleme ele alacaksın ya da ileri süreceksin, gündeme getireceksin demektir. Dolayısıyla yerleştir bak. The authors of the study suggest that stricter control measures might be needed. Daha katı kontrol tedbirlerine ihtiyaç duyulabileceğini öne sürdüler. Kış aylarında grip salgını riskini azaltmak için demiş oluyorsun. sekizinci soruda doğru cevabımız daha sert anlamını vermek için, daha sert, daha katı anlamını vermek için de stricter olacaktı. Dokuzuncu sorudayız ve iki boşluklu bir soru çözüyoruz. Boşluğun devamında biological kelimesi var şurada ve burada da conceptually isolated diyor. Konsept açısından izole edilmiş anlamını vermeye çalışıyor.
Biological da biyolojik açıdan oluyor. Yani iki tane ne var burada? Adjective'imiz var. Şunu hemen düzelteyim kalemimi. İki tane sıfatımız var. Onlara da pekiştireç lazım gibi duruyor, değil mi? Daha az ya da daha çok anlamına gelen bir durum söz konusu. Şuradaki conceptually, konsept açısından dedik ya, o zaten L Y ile olduğu için bu bir adverb arkadaşlar. Beni yanlış anlamayın. Şuradaki isolated'a adjective yazıyorum, tamam mı? Ee, daha konseptsel açıdan izole edilmiş anlamını vermiş oluyorsun orada sen. Peki o zaman bir bakalım neymiş bu? The field of psychiatry, psikiyatri alanı yirminci yüzyılın sonlarından itibaren nokta nokta haline gelmeye devam etmiştir diyor. Daha çok biyolojik olabilir, daha az biyolojik olabilir ama as biological and as conceptually isolated from diyemezsin. Kadar anlamını veriyorsun ama from diyerek diğer alanlardan demiş oluyorsun. Demek ki eşitlik yok da daha anlamına ihtiyacım var. O yüzden kadar diyen as as'i gönderdim arkadaşlar. The most biological and very conceptually isolated gramer hatasıdır. So adjective ya da adverb that artı S V O gelebilir ama gramer hatası olur buraya onu koyarsan. Bursa ile Edirne'ye kaldığında da the least biological dersin. Grameri anlamlı, grameri yanlış, anlamca da çok oturmuyor. Edirne'yi de eliyorum ve Bursa'ya kalıyorum bakın. Yerleştirdiğimde yirminci yüzyılın sonlarından itibaren psikiyatri alanı daha az biyolojik ama daha ya da daha çok biyolojik ama daha az konseptsel açıdan izole hale gelmiştir. Nelerden? From other medical fields, diğer tıbbi alanlardan diyor. Böylece ne oldu? More biological, daha biyolojik hale geldi. Less isolated, daha az izole hale gelmiş oldu konseptsel açıdan diğer bilimlerden dediğinde çok da güzel olmuş oluyor. Yani ne yaptı? Psikiyatri branşını, X yazalım hadi gel burada psikiyatriye. Psikiyatri branşını diğer tıbbi alanlarla ve branşlarla kıyaslamış oldu. X ve Y'yi görüyorsam aklıma ya er than, more than ya da as as, so as kalıpları, yani comparative kıyaslama yapıları geliyordu. Bunu da hatırlatıyorum. Dokuzuncu sorunun cevabı B şıkkıydı. Ve geldik günün son sorusuna. Böylece sıfatlar ve zarflar konusunun ikinci testini de bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. bir ve üçüncü testleri de tüm gramer konularında izlemeyi lütfen unutmayın. According to a researcher at the University of Montana dedi. Montana Üniversitesi'ndeki bir araştırmacıya göre. Peki hangi araştırmacı bu? Şöyle bağlantı noktalarını göstereyim bakın. Who conducted a survey? <clears throat> Bir anketi yapmış olan. Peki neyle ilgili? Grizzly attacks dediği de bu boz ayıların saldırıları ile ilgili bir anket yapmış olan Montana Üniversitesi'ndeki bir araştırmacıya göre the average number of attacks dedi. Saldırıların ortalama sayısı özne is, dirdir, nedir? Genellikle altıdan fazladır, altıdan azdır, altı kadar çoktur. Boşluktan sonra rakam varsa half'ta da yaptık biz bunu. More than hani six diyebilir, few than six diyebilir, As many as six diyebilir kadar anlamını vermek için. Yılda altı kadardır diye düşün ve şimdi in şıklara. Too few six der misin? Kulağını tırmalamıyor mu? Too few to do something. Bir şey yapmak için çok az anlamını vermek istiyorsan oraya bir to verb sıfır atacaksın. Infinitive istiyor. Ayrıca bu negatif anlam veriyor. Fewer than dersen dursun. Tabii ki gramer olarak doğru. Fewer than six ne demek? altıdan daha azmış e, bozayı saldırısının ortalaması aslında. Çünkü numaradan bahsediyoruz ya hani. Few dersen few mu six mi? Az mı? altı mı? O ikisinin bağlantısı ne? Hiçbir bağlantısı yok. Gramer hatası. Yeteri kadar azdır dersen pozitif bir meaning vermiş oluyorsun. Few enough to do something, bir şey yapmak için yeteri kadar az demiş oluyorsun ki bu da yine mantıksız oluyor aslında. Onu da gönderiyorum. As as kalıbı vardı hatırla, as few ama as'i de olması gerekmiyor mu Allah aşkına? Yine eksik bir gramer yapısıdır. Dolayısıyla doğru cevap olamaz. Doğru cevap Bursa'ydı. According to a researcher at the University of Montana who conducted a survey of grizzly attacks, the average number of attacks is usually fewer than six. Genellikle ortalama sayısı saldırı, ayı saldırılarının ortalama sayısı yıllık, per year, every year demek, yıllık altıdan daha azdır diyor. For the ages lower than forty-eight dedi. kırk sekiz yaşın altındakiler için gibi düşünebilirsin. O zaman ne yaptık? Fewer than six per year demiş olduk ve onuncu sorumuzu B olarak tespit ettik. Ve böylece kırk beşinci dersimizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Yolu yarıladık. Bundan sonrası çok daha kolay olacak hepimiz için. Videoyu beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.